Arkadaşlar, şekilde bize f fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre verilen 3 tane ifadeden hangilerinin doğru olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Birinci öncülde f fonksiyonunun görüntü kümesinin 0,4 kapalı aralığı olduğu söyleniyor. Dikkat edersek grafik eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar tüm y değerlerini almış. O halde birinci öncülde verilen 0,4 kapalı aralığı olması mümkün değil. Birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncüle bakarsak A kümesi verilmiş. A eşittir. A kümesinin elemanları eksi 2 ve 3 kapalı aralığı, yani x eksenindeki yeşille çizdiğim şuradaki tüm reel sayı değerlerinden oluşuyor. F fonksiyonu altındaki görüntüsünün 0,4 kapalı aralığı olduğu söyleniyor. Bakalım bu aralıkta f fonksiyonu hangi değerleri almış? Şöyle görmeye çalışalım. Bu aralıktaki aldığı değerler arkadaşlar 4 ile 0 arasındaki şu maviyle belirttiğim y değerleri. O halde 0,4 kapalı aralığı doğru. İkinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncüle bakarsak, üçüncü öncülde de 0,4 kapalı aralığının f altındaki ters görüntüsünün 0,3 kapalı aralığı olduğu söyleniyor. Mavi ile belirttiğim bakın 0,4 kapalı aralığı şu an sarıyla gösteriyorum. 4 ve 0 da dahil. Bunun ters görüntüsü x ekseni üzerindeki 0,3 kapalı aralığı olacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru. Doğru seçeneğimiz D. Arkadaşlar sorumuzda iki ifadeyi çarparak x üzeri 5'li terimin katsayısına ulaşmaya çalışacağız. 20 olduğu veriliyor. Çarpılan terimlerde bakın k bilinmeyeni elde etmeye çalışacağız. X üzeri 5'li terime ulaşmak için eksi 3x kare ile eksi k x küpten bakın elde edebileceğiz. Yine 2x ile x üzeri 4'ün çarpımından da x üzeri 5'li terimi elde edebileceğiz. Buradan eksi 3 ile eksi k'nın çarpımı katsayı olarak gelecek. 2 ile 1'in çarpımı da katsayı olarak gelecek. Soruda 20 olduğu verilmişti zaten bize. 3k'nın 18 olduğu, k'nın da 6 olduğu görülüyor. B seçeneğinde doğru cevap verilmiş.
Merhaba arkadaşlar. Sorumuzda dikdörtgen içerisinde 5 farklı bölgenin belirtildiği ve bunların da E sayısını belirtecek şekilde bir kurala tabi olduğu görülüyor. Burada bakın dikkat edersek şu kural söz konusu. Aşağıda da buna uygun olarak E'nin bulunduğu yerde 1 bölü 2, A'nın bulunduğu yerde 3 bölü 2, B'nin bulunduğu yerde 1 bölü 3, C'nin bulunduğu yerde 2, D'nin bulunduğu yerde de ne var? X var. X'in ne olduğu bizden isteniyor. Biz yukarıdaki kurala göre bunu yapmaya çalışalım. 1 bölü 2 eşittir 3 bölü 2 bölü 1 bölü 3 eksi 2 eksi x bölü 3 bölü 2. Bu işlemi yapmaya çalışalım. 1 bölü 2 eşittir. 3 bölü 2'yi aynen yazıp 1 bölü 3'ü ters çevirirsek de buradan 9 bölü 2 eksi yine 3 bölü 2'yi ters çevirip çarparsak 4 eksi 2x bölü 3 buluyoruz. Devam edelim. 1 bölü 2'yi bu tarafa atıp x'li ifadeyi sol tarafa atıyorum. 9 bölü 2'den 1 bölü 2 çıktığında 4 kalacak. İçler dışlar çarpımını yaparsak 12, 2x eşittir buradan eksi 8. Bakın arkadaşlar x'i eksi 4 olarak hesapladık. D seçeneğinde veriliyor. Merhaba arkadaşlar. Şekilde verilen dikdörtgen birbirine eş karesel hücrelerden oluşuyor. Bir kısmı kırmızı ile bir kısmı da yeşille boyanmış durumda. Kırmızı ile boyalı bölgelerin alanları toplamı A, yeşil ile boyalı bölgelerin alanları toplamı da B olarak belirtiliyor. Sayarsak yeşil bölgeleri 6 oldu. Kırmızı olan bölgeleri de sayarsak 9 tane birim kareden oluştuğu görülüyor. Bizden istenen eşitlik 2A artı B bölü 3A hesaplayalım. 18 artı 6 bölü 27'den 24 bölü 27 sadeleştirirsek de 8 bölü 9. Doğru cevap E seçeneğinde.
Sorumuz yine bir sayı problemi arkadaşlar. Yukarıda merdiven basamakları üzerinde A, B, C, D sayıları verilmiş. Bunlar arasındaki ilişkiden bahsediliyor. Her bir sayı bir alt basamakta bulunan sayının 3 katının bir eksiğine eşit olacakmış. Bunu oluşturalım isterseniz öncelikle. A'nın 3B eksi 1 oldu. B'nin 3C eksi 1 oldu. C'nin de 3D eksi 1 olduğu görülecek. Ayrıca A ile B'nin toplamının 55 olduğu bize verildiğine göre basamak üzerindeki bulduğumuz değerlerden oluşturalım. 3B artı 3C eksi 2'nin 55 olduğu görülecek. B artı C'yi 3 parantezinde yazarsam 57. Bakın yine B artı C'yi ne olarak hesapladım? 19 olarak hesapladım. Bize sorulan toplam B, C, D toplamı. Bir kısmını B ile C'nin toplamı olan kısmını bulduk. Neye ulaşacağız? D'ye. Bunun için de arkadaşlar yine bulduğum eşitlikte B yerine 3C eksi 1 yazıyorum. C ile topladığımızda 19 olacağına göre 4C'nin 20 olduğu, C'nin de 5 olduğunu hesapladık. Merdiven basamağında C'nin eşitliğinde 5'i yazıyorum. 3D'nin 6 olduğu, D'nin de 2 olduğu görüldü. Bizden istenen D değerine de ulaştığımıza göre toplam 21 olacak. A seçeneğinde verilmiş. Selde bir fonksiyon makinesi var. Bu fonksiyon makinesine giren bir sayı 4 adımda içerisindeki işlemler gerçekleştirilerek çıkıyor. Buna göre makineye atılan bir sayının çıktısı 25 ise girdisinin ne olduğunu hesaplayacağız. Girdi olarak x'i alalım arkadaşlar. Birinci adımda 3 çıkartacağımıza göre x eksi 3 elde edeceğiz. İkinci adımda 2 ile çarpmamız gerekiyor. Çarpı 2. Üçüncü adımda 5 ekleyeceğiz. Dördüncü adımda ise 3'te 1'ini alacağımıza göre eşitliğimiz neye eşit olacak? 25'e. Buradan işlemlere devam edersek 75, 2 çarpı x eksi 3'ün 70 oldu. X eksi 3'ün 35 oldu. Devam edersek de x'i 38 olduğu görülür. D seçeneğinde doğru cevabımız var.
Arkadaşlar, bir olimpiyata katılacak 4 haltercinin antrenmanlarda kaldırabildiği ağırlıklar 2 gün aralıkla ölçülmüş. Haltercinin ikinci ölçümdeki kaldırdığı ağırlıkların birinci ölçüme göre değişimi de grafikte verilmiş. Bunları daha rahat görmek adına tablo çiziyorum. Tabloda 4 kategori bulunacak. 4 haltercim için A, B, C, D haltercileri var. Yine birinci ölçümleriyle ikinci ölçümlerini kıyaslayarak yazmak istiyorum. Burada tablodan yararlanarak gidelim. A haltercisinin ikinci ölçümde bakın 2 kilogram daha az ölçüldüğünü görüyoruz. O halde ikincide A kadar kaldırıyorsa birincide A artı 2 kadar kaldırmış anlamına gelecek. Yine B haltercisine bakarsak 8 kilogram daha fazla ölçüldüğüne göre ikincisinde, ilkinde B ise ikincisinde B artı 8 olarak alabilirim. C haltercisi 4 kilogram daha az kaldırmış. O halde ilkine C artı 4, ikincisinde C diyebilirim. D haltercisi ikinci ölçümde 6 kilogram daha fazla kaldırdığına göre ilkine D, ikincisine de D artı 6 kilogram diyebilirim. Ortalamaları hesaplanmış. İlk ölçüm ortalamasının 147 kilogram olduğu söylendiğine göre bakın ilk ölçümleri toplarsak A artı B artı C artı D artı 6 bölü ortalaması da 4'e böldüğümüzde 147'ymiş arkadaşlar. İkincide ise toplamları elde edelim. İkinci kategoride bakın şuradaki toplamları elde edersek A artı B artı C artı D artı 14 bölü 4'ün ne olduğunu bulacağız. Dikkat edersek şuradaki 14'ü 6 ve 8 olarak parçalıyorum. 6'ya kadarki kısmının zaten 147 olduğunu biliyordum. Artan kısım 9, 8 bölü 4 olarak etkileyecek. O da 147 artı 2'den 149 olacaktır. A seçeneğinde doğru cevap verilmiş. Merhaba arkadaşlar. Bir süpermarkette 30 çeşit balığın satıldığı belirtilerek satılan balıkların kaynakları ile satış fiyatlarının genel ortalaması tabloda verilmiş.
Deniz balıkları ortalama 27 liradan, kültür balıkları da ortalama 21 liradan satılarak genel olarak 24.6 ortalamayla bu satış gerçekleşmiş. Öncelikle ben deniz balıklarına D ile, kültür balıklarını da K ile gösterip bunların 30 tane olduğunu belirteyim. Ortalamaya tablodan bakarak 27 liradan deniz balıklarını, 21 liradan da ortalama olarak kültür balıkları satıldığına göre ortalamayı hesaplarsak 24.6 lira verilmiş. Gerekli düzenlemeyi yaptığımda 2.4 deniz balığının 3.6 kültür balığına eşit olduğunu buluyorum. Yine düzenlemeye devam edersek 2 tane deniz balığının 3 tane kültür balığına eşit olduğunu görürüz. Daha rahat görebilmek adına deniz balıklarına 3x, kültür balıklarına da 2x diyorum. Biz zaten balık çeşitlerinin toplamının 30 tane olduğunu biliyoruz. 5x'in 30 olduğu, x'in de 6 olduğu bulunur. Soruda satılan balıkların kaç çeşidinin deniz balığı olduğu isteniyor bizden. Deniz balıklarına 3x demiştik. 3 çarpı 6'dan 18 tanesinin deniz balığı olduğu görülür. Doğru cevap E seçeneği.